Herkese merhaba. Bugün bu fonla çektiğim son video ile karşınızdayım. Başlıktan anlayacağınız üzere Temmuz ayında severek kullandığım ürünleri sizinle paylaşmak istiyorum. Bu fonda çektiğim diğer bir videom Şubat'tan Haziran'a kadar olan favori ürünlerimde, onun linkine şuradan ulaşabilirsiniz. Yine şu an cildimde bulunan cilt demek biraz yanlış olabilir. Nedenini anlarsınız. Makyajı nasıl olduğunu merak ediyorsanız günlük yaz makyajımı da buraya bırakabilirim. Saçlarım şimdi hemen yorum gelecek. Yağlı değil. Hayır. Hala ıslak. Çünkü yani yıkandım ve dışarı çıkacağım. Ve bugün size çekeceğim son video. Çünkü siz bu videoyu izlerken benim gerçekten yine böyle yoğun bir dönemim başlamış olacak. 9-10 günlük yoğun bir dönem. Kamera karşısına geçemeyeceğim. Bilgisayar karşısına geçip edit yapamayacağım ve yükleme yapamayacağım. O yüzden bu sebeple tekrar bir ara vermemek adına böyle bir video çekme maratonuna girdim diyebilirim. Bugünkü konumuz dediğim gibi Temmuz ayında kullandığım favori ürünler. Bir dakikayı aşan bir konuşma akabinde hemen size Temmuz ayında sıklıkla ve severek kullandığım, gerçekten favorim sayılabilecek ürünleri anlatacağım. İlk ürünüm bugün dudağımda yok ama çok severek kullandığım Sephora'nın bu 137 numaralı tam bir pembe olan dudak kalemi. Aslında şu an dudağımdaki rengin ta kendisi ama ben bugün makyajımda göreceksiniz başka bir kalem kullandım. Aynı renk değildi. Hatta kullandığım üründen rujdan farklı bir renkti. Hemen akabinde bugün de kullandığım bu sıralar favori ruj demek yanlış olur ama dudak ürünü diyeyim. Baby Lips'lerin Pink Punch'ı. Baby Lips'ler biliyorsunuz ülkemize gelmeden hemen önce Baby Lips, Baby Lips diye falan böyle ortalık inliyordu. Ülkeye geldikten sonra da şöyle oldu. Hani kedi uzanamadı ciğere mundar dermişin tam tersi. Hani bulunca kıymeti kalmaz ya. Ay falan dediler. Ben de ilk aldığımda ay dedim. Daha sonra iki tane aldım. Bir tanesi daha duruyor. Bu da gerçi çok kullanılmamış. Ama aslında çok kullandım ben bunu. Niye açtıysam sonuna kadar. Daha sonra özellikle son dönemde beni acayip cezbetti. Rengi şu an dudağımda gördüğünüz gibi. Ve tam bir yaz rengi. Tam böyle enerji rengi. Hani böyle yeterince mutluyken, böyle sırtımdaki ağır yükler yeterince kalkmışken beni ayrıca memnun eden bir renk. Kalıcı mı? Tabii ki değil. Yani bir dudak renkli bir dudak nemlendiricisinden Muazzam bir kalıcılık beklememek lazım. Ama bir detay, bu üründen muazzam bir dudak nemlendirmesi de beklememek lazım. Hani gece yatmadan önce süreyim, sabah kalkayım dudaklarım pamuk gibi olsun. Yapmayın, sürmeyin bunu. Zira bu çok fena yastığa geçer. Ben çamaşırlarımı artık kendim yıkamak zorunda <laughs> olan bir insan olarak ben üzülürüm. Kim bilir anneniz ne kadar üzülür <laughs> diyerek konuyu değiştirmek istiyorum. Bu anlamda evet, muazzam bir nemlendiricilik vermiyor ama mevsim itibariyle benim yaz döneminde dudaklarım daha az kuruyor fakat yine de kuru. O yüzden gün içerisinde hani tazelediğim dönemlerde bana yeterli geliyor. Bu ikili özellikle son dönemde sıklıkla kullandığım ve son bilmem kaç videodur da kullanmaktan vazgeçmediğim dudak ürünlerim diyebilirim. Yine bir Maybelline markasıyla devam ediyorum. Maybelline Dream Fresh BB Krem. Ben bu BB kremini aslında tanışalı çok oluyor. Ama bunu yeni açtım. Stoklamıştım. Daha önce diğeri biter bitmez iki tane alıp atmıştım bir indirimde. Hatırlamadığım bir indirimde. Ve açmamıştım. Elimde başka kullandığım renkli nemlendiriciler vardı. Onlar bitsin sonra açayım dedim. Bu baharda bunu kullanmaya başladım. Şöyle söyleyeyim. Evet, benim severek kullandığım bir BB krem. Başka marka denemek ister miyim? Denemek isterim. Bunu sevmediğimden değil, hani böyle marka denemek istediğimden. Elimde bu biterse bir tane daha hiç açılmamış yine yedeği var. Ama bu yaz hani bitmez. Çünkü şöyle bitmez. Ben eskisi kadar BB krem kullanmıyorum. Şu an görüyorsunuz çenemde küçük küçük çıkan ve lekeleri olan izler var. Onun dışında işte yanaklarımda çeşitli lekeler var. Ama bunları kapatmak bu sene artık böyle günlük olarak o kadar beni hani böyle şey yapmıyor, zorunluluk haline bırakmıyor. Kapatmak istemediğim için, daha doğrusu hani değmeyeceği için bu sıcakta günlük olarak BB krem kullanmıyorum. Ama mesela saat şimdi dışarı çıktığım saat 2 olmak zorunda olmasaydı ya da 3 olmak zorunda olmasaydı ya da 6 olmak zorunda olsaydı ya da sabah 6'da dışarı çıkmış olsaydım mutlaka bunu kullanırdım. Öyle söyleyeyim size. Yani biraz havayla güneşe de ilintisi var. Bu arada bu SPF 30 içeriyor. Ama son dönemde bir makale okudum. Keşke bulabilsem linkini. Ama yoldayken okudum. Yoldayken, yolda giderken araba kullanmıyorsam böyle oradan oraya oradan oraya o kadar çok şey okuyorum ki sonra nedense ben onların linklerini bir güzel kapatıyorum. Sonra ara ki bulasın. Bu makalede işte SPF içeren çeşitli ürünlerin yüzdeki ultraviyole ışınları altında hani nasıl etki ettiğini gösteriyor. Şöyle biz tamam içinde SPF 30 var diye bu ürünleri kullanıyoruz. Ama biz bu ürünleri tabii bu aslında bir renkli nemlendirici ya da BB krem, yani adı üstünde renk de içerdiği için ince bir tabaka halinde yayıyoruz. Ve işte belirli bölgelerimizi hiç uygulamıyoruz. Bu sefer o bölgeler kafadan güneş korumasız Güneş korumasız kalmış oluyor. Bir de ince tabaka olarak uyguladığımız için yeterli koruyuculuğu sağlamadığı için BB krem kullanacak olsam bile altına mutlaka güneş koruması kullanıyorum. Çok mu konuşuyorum? Ki bunu söyleyen arkadaşlar var. Bilmiyorum. Yani hani siz bilirsiniz. Siz karar verin ona. Yeni tanıştığım bir marka. Şöyle benim eksiğim. Eksik de denemez de. Tez döneminde çok fazla gözaltı kapatıcısına ihtiyacım vardı ve hani şöyle evde makyaj yapıp çıkıyorsam yine bir derece de eğer dışarıda makyaj yapıyorsam kesinlikle çanta boyu taşımalık ve pratik bir ürüne ihtiyacım vardı. Bir sebeple Rossmann'ın bulunduğu alışveriş merkezindeydim. Ve o gün Rossmann'da kendi ürünlerinde %40 indirim vardı. Böyle gün tek günlükmüş. Pazartesi günü müymüş, çarşamba günü müymüş, öyle bir şeydi. Ve dedim ki yani hem onu değerlendireyim hem işte pamuk mamuk bir şeyler de aldım. Rival de Look'tan iki tane kapatıcı aldım. Bir tanesi bu stick kapatıcısı Natural Touch Concealer diyor. Bendeki rengi 01. Bu daha bej alt tonlu bir kapatıcı. Gerçekten çok ama çok sevdiğim bir kapatıcı. Muazzam aydınlık gösteriyor. Gerçi tek başına yetmiyordu. Bir corrector'la beraber kullanmam gerekiyordu gözlerimin altında. Çünkü muazzam bir morluk vardı. Sonradan öğrendim. Bunun 2 numarası pembe alt tonluymuş. Bir sonraki gidişimde bunun 2 numarasını alıp beraber kullanmayı hedefliyorum. Ve muhtemelen böyle uygun fiyatlı bir kapatıcı alacaksam günlük kullanıma tekrar gidip alabileceğim bir ürün. Bu kadar sevmişken piyasadan kalkmayacağını da ummak istiyorum. Gelelim bir diğer ürüne. Essence All About Nude paletinden şu krem rengi. Bu gerçekten çok tatlı bir renk. Daha önce renk vermiyor demiştim. Meğer üstü taşlaştığındanmış. Ara ara hafif kazıyorum üstünü ve o şekilde renk verir oluyor. Yine bitmedi şu çalışmalar. Yani gerçekten camdan dışarı çıkıp ne yapıyorsunuz kardeşim diyesim var. Neyse uzatmayayım. Böyle bir krem rengi far. Günlük olarak kullanmaya alıştım. Nasıl kullanacağım diyordum. Bu arada bu böyle elime sürüyorum. Yani hem elimde kalıyor hem parmağımda kalıyor. Gerçekten benim cildime oturan bir far. Nasıl kullanacağım diyordum günlük hayatta. Böyle renklerle karıştırıyorum. Öyle kullanıyorum. Bugünkü makyajımı yaparken de zaten bu farı kullandım. Nasıl kullandığımı görmek istiyorsanız kartlar bölümünden bugünkü makyajımın linkine de ulaşabilirsiniz. Son ürünüm bugün yüzümde yok. Belki siz bunu benim cildimde yaptığım makyajlarda video karşısında görmemiş olabilirsiniz. Ancak mezuniyet töreninde cübbemin altına mavi renkli bir keten elbise giymiştim. Keza aynı elbiseyi ben jüri karşısında da giymiştim. Jüri karşısında bu elbiseyi daha böyle nasıl diyeyim, sütlü kahve, açık sütlü kahve ve bej tonlarıyla beraber harmanlamıştım. Ben çok beğendim, ya çok yakıştırıyorum maviyle sütlü kahveyi ve kahvenin aslında her tonunu. Cübbenin içinde de çok böyle siyah beyaz olmak istemedim. Zaten cübbemiz siyah, şeritlerimiz ve işte kol bandımız beyaz enstitü olarak. Hani böyle çok siyah beyaz olmak istemedim. İyi ki de olmamışım. Herkes siyah beyaz giymişti. <laughs> O yüzden mavi elbisemi tekrar orada o günde değerlendirmek istedim. İşte o mavi elbisemi kullandığım günlerde göz altıma uzaktan da, yani epey uzaktan izleyeceği için de ailem ve fotoğraflar epey uzaktan alınacağı için de fotoğraflarda da çok tatlı duran bu kalemi kullandım. Sephora'nın Flashy Liner'larından ne renkti bu? 04 Flashy Green rengi. Rengi gerçekten çok ama çok tatlı. Hemen diğerlerini swatchlamadım ama bunu swatchlayayım. Şöyle hani yeşil ama maviler de çok güzel duruyor. Çünkü rengi turkuaz mavisi denebilecek bir renk. Yani zaten turkuazın mavi mi oldu, yeşil mi oldu bile bu kadar tartışma konusuyken ben şimdi burada sizinle renk anlatmaya çalışmayayım. Gerçekten alt kirpik diplerimde çok güzel oluyor. Aslında cesaret etsem üst kirpik diplerimde de böyle liner olarak da güzel durur. Bir iki makyajı öyle deneyeyim. Ben bu makyajı bir deneyeyim. Bu da dediğim gibi Sephora'nın bir diğer göz kalemiydi. Bu ayın son favorisiydi. Benim Temmuz ayı için seçtiğim favori ürünlerim bu şekilde. Umarım beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz like tuşuna basmayı unutmayın. Eğer videomu arkadaşlarınızla paylaşmak isterseniz beni çok memnun edersiniz. Belki onlar da aradıkları bir şeyi bu videoda bulacaklar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize çok ama çok dikkat edin. Öpüyorum. Hoşça kalın.